Bugün Bitcoin ve kripto para fiyatları için bayanlar ve baylar, Bitcoin için potansiyel olarak tehlikeli, tehlikeli bir senaryo gelişiyor. Şu anda piyasada gördüklerimi ve bu tehlikeli senaryonun gerçekleşmesi için neler olması gerektiğini size anlatmak istiyorum. Bitcoin, Solana, Tron ticaretimden bahsedeceğim. Aslında 35 milyon Amerikan doları işlemlerimden ne yapıyorum, onlarla ilgili şu anda ne planlıyorum? Hemen konuya girelim. Bayanlar ve baylar, sizin için çılgın bir şey hazırladım. Hemen konuya girelim. Ve işlemlerim, fiyat hedeflerim, tahminlerim hakkında konuşmadan önce burada yeni kanalım MM Health hakkında kısaca bilgi vermek istedim. Eğer sağlığa ilgi duyuyorsanız her gün kilo kaybı, mükemmel uyku, testosteronun nasıl optimize edileceği gibi konularda bir video yüklüyorum. Takip ettiğinizden emin olun. Aşağıdaki sabitlenmiş yorumda bağlantı var. Abone ol tuşuna basıyorsunuz, bu videoları izliyorsunuz. Tüm tutkumla buna odaklanıyorum. Gerçekten çok seviyorum. Şimdi Bitcoin hakkında konuşalım, kripto hakkında konuşalım. Burada gördüğümüz şey Bitcoin için günlük mumlar. Ve daha önce burada o desenden bahsetmiştim. Aşağıya doğru çılgın bir düşüş yaşadık ve şu ana kadar desteği henüz kırmadık.
Günlük olarak.
Bu desteğin Nisan ayından beri tuttuğunu görebilirsiniz ama tam olarak oradayız. Peki bu destek neden bu kadar önemli? Şöyle açıklayayım. Özellikle bu döngüde öncekilerden çok daha fazla günlük destek ve direnç yükselip yükselmeyeceğimizin veya düşüp düşmeyeceğimizin mükemmel bir göstergesi oldu. Önceki sefer birkaç hafta boyunca çok uzun bir destek koyduğumuzda aslında 2024'ün sonlarında başlamıştı. İlk kez kırdığımız ve günlük mumun altında kapandığı an 96 bin Amerikan dolarından 72 bin Amerikan dolarına kadar çılgın bir düşüşün başlangıcıydı. Bu aşağı yönlü çok önemli bir düşüştür. Aslında belki de şimdiye kadar gördüğüm en büyük direnci yukarı yönde kırdığımız son seferde günlük mumu ilk kez bunun üzerinde kapat. Tam tersine 63 bin dolardan 114 bin dolara kadar bir yükseliş gördük. Neredeyse %100'lük bir artış. Yani uzaklaştığınızda işleri basit tutuyorsunuz. Destek, direnç, hacim profiline bakıyorsunuz. Her zaman mümkün olduğunca basit tutmak istiyorum. Bu size gerçekten panik yapmamız gerekip gerekmediği konusunda net bir anlayış sağlar. Peki sonuç nedir? Şu anda panik yapmaya gerek yok. Dikkatli olmamız gereken an, hey arkadaşlar şimdi bir aşamaya giriyoruz ki dediğimiz an.
Bitcoin potansiyel olarak önemli ölçüde düşüyor. Burada işlemlerimde önemli adımlar atacağım. Şu anda gördüğünüz gibi Bitcoin işlemim hala 14 milyon Amerikan doları gerçekleşmiş ve 13.2 milyon Amerikan doları gerçekleşmemiş karda. Bu işlemde ne zaman önemli karlar alacağım? Günlük mum destek seviyesinin altına kapandığında, 11'in altına günlük mum kapandığında 111 bin Amerikan doları, 111.500 Amerikan doları aşağı yukarı hacim desteği ile işte o an, evet o zaman diyorum ki arkadaşlar büyük olasılıkla daha da aşağı gidiyoruz. Henüz orada değiliz ama gördüğünüz gibi kenardayız. Bu konuda ne düşündüğünüzü bana bildirin. Daha aşağıya gideceğimizi düşünüp düşünmediğinizi aşağıdaki yorumlarda bana bildirin. Ve tabii ki sağlık kanalıma da abone olduğunuzdan emin olun. Sabitlenmiş yorumda bırakıyorum. Bugün herhangi bir sebepten ölme riskinizi %40 azaltmanın yollarını anlattığım çılgın bir video yükleyeceğim. 5 dakikalık bir video olacak. Çok çok yakında yayında olacak. İzlediğinizden emin olun. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim.
Umarım kripto dayanır ve bir sonraki seferde çok yakında görüşeceğiz.